Aslında ölüm dediğimiz şey bize o kadar yakın bir şey ki, yani insanlar genelde ya bana o kadar uzak ki ölmek, ya benim daha yaşım kaç, başım kaç, daha yapacağım o kadar şeyler var, hayallerim var, daha çocuklarımın mürüvvetini göreceğim, torunlarımı göreceğim, onları büyüteceğim, emekliliğin tadını çıkartacağım, şunu. Dolayısıyla tahayyül edemiyorum, yani ben, ben ölümü kendime yakıştıramıyorum. O, o bana oldukça uzak. Her insan böyle düşünür. Oysa Allahü Teala böyle düşünmememiz gerektiğine dair mucizevi bir şey yaratmış. Hepimiz her gün ölümü yaşıyoruz. Her gün. Dolayısıyla onun ne kadar olabilir, ne kadar mümkün ve ne kadar her an yanı başımızda olduğunu gösteriyor. Hangi ayetten bahsediyorum? Zümer suresi kırk ikinci ayet. Allah ruhları, nefisleri bedenlerin, nefislerin ölümü sırasında çeker alır. Ölmemiş bedenlerin, nefislerin ruhlarını, nefislerini uykularında iken alır. Ölümüne hükmettiği bedenlerin ruhlarını tutar. Diğerlerini ise belli bir süreye kadar bedenlerine geri gönderir. Bunda düşünen bir topluluk için ayetler, göstergeler vardır. Gece saat onda, on birde diyelim ki yatıyoruz, başımızı yastığa koyuyoruz. Bir kalkıyoruz üç, dört veya saat beş olmuş. Arada geçen beş saat, altı saat. Herhangi bir zaman mefhumu, zaman kavramı var mı? Ya ben en son çay içiyordum, televizyona bakıyordum, birden uyuyakalmışım, saat beş olmuş. Kalktığımızda da aynı hissiyatın bu olacağını Rabbimiz onlarca ayette söylüyor. Dirilenler, öldükten sonra dirilenler kendi aralarında konuşurlarken biz ne kadar uykuda geçirdik, ne kadar kaldık, hatta dünyada ne kadar kaldık. En büyük rakamı söyleyen herhalde en fazla bir gün diyecek. Her gün ölümü tadan bir varlığız ama kendimizi ölüme uzak hissediyoruz.